Dostlar, Bucak'tayız. Bucak çok küçük bir yer. Bucak şehir merkezinde gezilecek yerler çok maalesef sığ. Ee, ancak her şehirde olduğu gibi Bucak'ta da küçük bir ana caddesi var. Buranın e, tadımlık olarak meşhur Bucak Salebi'nden bahsettiler. E, bir Nur Pastanesi, bir de Ferah Pastanesi var. E, Ferah Pastanesi'ni tavsiye edebilirim. E, bunun dışında Bucak'a yakın yerlerde tarihi antik kentler var. Özellikle Sagalassos, e, biliyorsunuz Ağlasun'da, e, ama Bucak merkezinde çok e, böyle tavsiye edebileceğim, gezebileceğiniz bir yer yok maalesef. Ama e, böyle şehir içerisinde turlarımızı atmaya devam ediyoruz. Bucak sokaklarında devam ediyorum. İlginç bir yer. Sanırım buradan araba falan da geçmiyor ama ee, merdiven basamaklarıyla yukarı çıkılıyor. Çok da eski olduğu belli. Şimdi buradan yukarı çıkacağız. Ne mutlu Türk'üm diyene yazılan bir tepemiz var burada, seyir terası. Oraya kadar gitmeye çalışacağım.
Ürkütücü görünüyor gerçekten.
Uçuyordu. Hayır, tutacak.
Harbiden
Ben
Yavaş, yavaş oğlum.
Bucak'ın eski sokaklarında çok eski evleri var. Buradan da yol geçiyormuş. Kimse evi kullanmıyor. Yol geçtiği için de evin üstünden satılıkmış, hatta kimse de almıyormuş. Şimdi merdivenden yukarı çıkıyoruz. Çok eski ev.
Burada eskiden çeşme var.
Evet oğlum.
Ee,
Onun yüzü.
keşke içine girebilseydik. Hmm.
Baba giymek istemiyor, şunu açsana. Ay, oy, oy,
Dönemin mutfak tezgahı diyelim balkonda. Evet. Tadilat görebilir.
Eski bir televizyon var içinde.
Bakayım.